Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz şimdi. Dünden beri çok konuşulan bir konu Twitter'ı Elon Musk'ın alması, hem de 44 milyar dolara satın aldı Elon Musk Twitter'ı. Daha önce bir kısım hissesini almıştı. Şimdi Twitter'da nasıl bir dönem başlayacak? Birçok Twitter kullanıcısı artık yeni bir platform kurulmalı ve biz de oraya geçelim diye tepki gösterdi bu satışa. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar Amerika Birleşik Devletleri'nden karşımızda. Hem orada nasıl konuşuldu hem de bundan sonra neler değişir bir konuşalım. Ali Çınar merhaba.
İyi yayınlar diliyorum, merhabalar.
Şimdi neden bu kadar çok istedi Elon Musk Twitter'a sahip olmayı?
Elon Musk tabii Twitter kullanıcı sayısına baktığımızda 83 milyon takipçisi var ve çok aktif şekilde kullanıyor. Ne zaman bir tweet atsa hem dijital para piyasasında bile etki gösterebiliyordu. Yani büyük bir ilgisi vardı ve yaklaşık 2 haftadan beri de Elon Musk'ın Twitter'ı alma girişimleri biliniyordu. Öncelikle 43 milyar dolar bir teklifte bulunmuştu. Yani önemsediği için dünyanın en zengini olan bir kişinin Twitter'ı alması büyük bir olay yarattı. Ama şunu belirtebiliriz, Elon Musk Twitter'ı eleştiriyordu. Demokratik olmadığını, insanların fikir özgürlüğünü rahat şekilde kullanamadığı bir platforma dönüştüğü için de eleştiriyordu. O nedenle de bundan sonrası, yani Twitter'ın bundan sonrasını geleceğini daha çok tartışıyor Amerikan kamuoyu. Bilhassa Uluslararası Af Örgütü ve İnsan Hakları Dernekleri bu satışı eleştirdi. Yani bir kaygı da var Amerikan kamuoyunda. Acaba bundan sonra Elon Musk ne yapacak diye, hatta Başkan Trump'ın bu platformu dönüp dönmeyeceğiyle ilgili bile tartışmalar dünden beri artmaya başlamış durumda. Açıkçası yeni sahibi Musk'ın Twitter'da nasıl bir platforma çevireceği çok büyük bir tartışma konusu. Dediğim gibi bu da demokratik fikir özgürlüğü, basın özgürlüğü, insanların kısıtlanmaması olmak üzere birçok yeni platformu da getirecek mi soruları var. Hatta Rusya ki en önemli gündem maddelerinden birisi, Rusya savaşındaki bilgi kirliliği tekrar gelebilir mi? Twitter bazı önlemler almıştı. Biz bunu Trump'ın Biden'la seçim kampanyasında görmüştük. Bu yasaklar da kalkar mı tarzında birçok tartışma var. Yani dünden beri Amerikan medyasının ana gündemi olmuş durumda şu anda.
Şimdi son attığı tweette de yine beni eleştirenler umarım burayı terk etmez, ifade özgürlüğü önemli diye bir paylaşım yaptı.
Dediğin gibi ifade özgürlüğü, daha özgürlükçü olması yönünde açıklamalar var. Ama tam tersi de bir endişe var. Çünkü bu başlarken söylediğin coinlerle ilgili, ekonomiyle ilgili Elon Musk'ın sürekli Twitter üzerinden manipülasyon yaptığı, zenginliğine zenginlik kattığı, parasına para kattığı gibi bir eleştiri vardı hep. Biraz karakteri, bugüne kadar attığı adımlar nedeniyle de böyle bir şüphe oluştu değil mi Elon Musk'ın nasıl bir tweet, nasıl bundan sonra Twitter'ın nasıl olacağına ilişkin. Bir de artık algoritmalarla da çok oynanıyor. Hangi mesajlar görünür, hangi kişilerin paylaşımları görünür. Bununla ilgili de acaba Twitter'da bir takım bundan sonrasında bir düzenleme yapılabilir mi, algı yönetimi yapılabilir mi diye. Bot hesaplarla ilgili de bir açıklaması var. Yani bundan sonra sahte hesap olmayacak, kimlik kontrolü olacak. Böyle bir şey okudum. Öyle bir açıklama oldu mu Elon Musk cephesinden?
Evet, yani bu resmi olarak Elon Musk kimlik soracağım diye bir tweet atmadı ama söylenen sahte hesapların olmaması yönünde. Tabii Twitter'ın bundan sonraki geleceğiyle ilgili Twitter çalışanlarında da bir endişe var. Açıkçası dün ufak gruplarda toplantılar olduğu da bize geldi. Silicon Valley'de çalışan Türk arkadaşlarla da konuştuk. Yani Elon Musk'ın yapacağı bir hata Twitter'ı bitirebilir. Dediğin gibi platformdan ayrılmak isteyenler, yani yakınında birkaç Amerikalı bile artık ben kullanmak istemiyorum tarzında açıklamalarda bulundular. O nedenle aslında ben burada önemli olacak Amerikan Kongresi. Zira manipülasyon yapan bazı sosyal medya hesapları için zaman zaman Amerikan Kongresi'nde açık oturumlar yapılıyordu ve sert şekilde eleştiriyorlardı. Sosyal medya CEO'ları davet edilerek. Eğer Elon Musk'ın atacağı adımlarda ciddi bir tehdit ve tehlike olursa Amerikan Kongresi'nden bazı adımlar gelebilir. Bilhassa demokrat kanattan. Ama Elon Musk'ın açıkçası şu anda Twitter'a almasından dolayı da birçok cumhuriyetçi, birçok Trump destekçisinin de mutlu olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada aslında bir ikiye bölünmüşlük var. Burada önemli olacak federal hükümetin, Amerikan Kongresi'nin Elon Musk'ın atacağı yanlış adımlar karşısında bazı aksiyonlar alma ihtimali. O nedenle çok önü açık, ne olacağı belli olmayan Twitter'ın daha da iyi gidebileceği, daha da kötüye gidebileceği, hatta yeni rakiplerin çıkabileceği bir başka platformlarda ortaya çıkabilir. Atacağı adamlar önemli ama Musk kendini kanıtlamış bir insan. Hem teknoloji alanında hem de uzay endüstrisinde. O nedenle bu kadar 44 milyar dolarlık bir parayı Satın aldığına göre herhalde hata yapması kendisi de istemez ama çok soru işareti var. Çok gündemde olacak, çok tartışılacak. Biz de yakından takip ediyoruz.
Evet, inanılmaz bir rakam, 44 milyar dolar. Kısacık şunu sorayım, başlarken söylediğim bu Trump konusu. Daha önce kapatılmıştı hesabı. Trump'tan bununla ilgili bir açıklama varmış. Şimdi geri döner mi diye konuşuluyor demiştin ya başlarken.
Şimdi bir Amerikan medyasının duyurusuna göre Başkan Trump, ben açıkçası dönmeyeceğim. Yani Elon Musk alsa bile bu satıştan önce böyle bir açıklama yaptığını söylemişti bir Amerikan medyasına. Yani ben dönmeyeceğim, zaten kendi platformum var. Social Truth adlı, aslında çok başarılı değil. Ben de bu aplikasyonu yükledim ama çok başarılı gitmiyor. Yani dün akşamdan beri Başkan Trump'ın Twitter platformuna dönebileceği, hatta 2024'te başkanlık seçimlerinde çok ciddi bir avantaj elde edebileceği tartışmaları var. Bilhassa demokrat kanatta. O nedenle ileride ne olacağı soru işareti. Çünkü Twitter çok güçlü kullanıyordu Başkan Trump ve ciddi mesajları buradan verebiliyordu. Şu anda dönmem dese de ileride dönerse de şaşırmamak lazım ama Trump hala gündemde ve tartışılmaya devam ediyor yaptığı hareketler ve açıklamalarla da.
Ali Çınar, çok teşekkürler.